Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda uygulama yaprakları 3'teki birinci örneğimizi yapacağız. Buradaki örnekleri sizin yapmanızı istiyorum. Birinci örneğimiz 3 tane daire çizeceğiz. Birinci dairemiz 12 çapında, ikinci dairemiz 40, üçüncü dairemiz ise 60 çapında. Sonra buradaki 90 derece demiş, 45 derece, 60 çapındaki dairemizi 4 parçaya bölmüş. 45 derecelik açılarla yapmaya başlayalım. Öncelikle ön düzleme bir çizim açalım. Sonra dairemizin ortasına 3 adet daire oluşturalım hızlıca. Escape tuşu ile. Bunları da silelim. Sanıyorum merkeze oturmadı. Tekrar oluşturalım. Birinci dairemiz, ikinci dairemiz, üçüncü dairemiz. Birinci dairemizin çapı, tekrar bakalım, 12, 40, 60 olacak şekilde. Buraya 12, burası 40, bu da 60 olacak şekilde çizimimizi onaylayalım. Evet diyelim. Buradaki çizimimizi buradan yardımcı geometri olarak çevirelim. Sonrasında orta tuş ile merkezden yatay ortadan başlasın. Bunun dış çapı 60, 10 buradan 70, 10 da buradan 80 uzunluğunda çıkıntılarımızla birlikte yapalım. Yatay dedik. Yatayımızı onayladık. Sonrasında dikey olacak şekilde buradan buna yapalım. Onaylayalım. Tekrar açılıdan önce 45 dereceliğimizi 80 birim uzunlukta bu şekilde çekelim. Sonrasında burası 90 derece. 45 derece daha eklediğimizde 4 parçaya bölebilmek için 90'ın üzerine 45 eklediğimizde 135 derece yapıyor. Bunu da onayladık. Onayladıktan sonra tekrar onaylıyoruz. Buradaki çizimimizi yaptık ama bir öncekini onaylamadığımızdan dolayı oradan kaçtı gözden. 80 uzunluğunda 45 açı derecesinde orta merkezden bu tarafa onayladık, onayladık ve kapattık. Şimdi bu çizgilerimiz tanımsız. Bu çizgilerimizi öncelikle tanımlı hale getirelim.
Burası 45 derece dedik ve onayladık. Escape tuşuyla çıktık. Bu çizgimiz tanımsız kaldı. Sonra da bu çizgimizi resimde olduğu gibi ölçülendirme işlemiyle 90 derece olacak şekilde onaylayalım. Buradaki 40 ölçümüzü yukarı alalım. Bizim kafamızı karıştırmasın. Yine 12'yi yukarı alacak şekilde alalım. Buradaki ölçümüzü de bu şekilde alırsak görünür yap diyelim. Ve bunu deleteleyelim. Bunu da silelim. Olmadı çünkü. Ölçümüzü tekrar yukarı tanımlayalım. Escape tuşuyla kapatalım. Bunu 3 nokta yardımı ile buradan başlayacaksın. Buradan buraya kadar. Sonra tekrar orta noktadan buradan sarı nokta çıkıyor zaten. Çakışık, orta nokta ve dik olacak şekilde başladık. Buradan bıraktık. Onayladık. Sonrasında ise öteleme komutu ile buradan bütün işlemlerin hepsini kapatın. Ölçülendirmeler eklensin, tanımlı hale gelecek. Tersine bilmiyoruz. Zincir seç olsun. Çift yönlü mü olsun? Evet dedik. Profilleri de olsun. Biz bunu 4 olarak atadığımızda otomatikman oluşturacaktır. Bunu da seçersek bize tanımlı bir çizgi oluşturmuş olacaktır. Orta çapımız 12. Yardımcı çizgilerimiz 40. Dış çapımız 60 olacak şekilde. Buradaki çizgilerimizi silebiliriz ama tanımsız hale getirecektir. Ctrl Z ile geri geldik. Buradaki çizgilerimizi referans çizgisi olarak ekleyebiliriz. Bunu da referans çizgisi alalım. Buradaki çizgimizi evet dersek tanımsız hale yine gelecektir. Buradaki çizgimizi de silmeyelim. Bunlar referanslar iki üst üste çakışıyor. Burada ben trimle silip uzatma işlemi yapacaktım ama yapmayacağım. Tanımlı halde bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.